Ay, bir tane daha karakter var ha. Zenci büyük.
Evet.
Şuradan ben 5 armor alıyorum bu arada.
Adam önüm.
Bunlar bot mu? Türk mü?
Bilmiyorum ki, bot herhalde.
Adam yeni gelmiş. Pistolle sıksan olacak.
Aha.
Geldim buraya önüme.
Sağda var, solda var. Oha, iki grup var, dikkat et.
Mermim bitti.
Para var adamda bayağı bir.
Ya iğrenç bir reload'u var şu yeni silahların ya.
Paraya bak bendeki. Adam arka. Bana help lazım.
Ölme ölme ölme.
Geldi buradan. Kapıdan geldi. Çok iyisin oğlum be. Ölmemek için var ya her şeyi yaptım herhalde.
41 43 vuruyor. Dönüm.
Arka.
Mark the target. The enemy's been here.
Okey.
Stay focused.
Adam 43 vuruyor abi.
Maşallah. Neyle peki?
Dışarıda.
Evde de var. Kanka önündeyim lan.
Helal.
Niye sana döndü ki bu hala?
Arkadaşını kuracak. Oğlum ne güzel la. Oyun değişmiş mi?
Öyle. Da.
Eli büyük ihtimal abi. Araba falan. Araba geldi.
Yo, adam var abi.
Var mı? Güzel. Arabada var ha, ona göre. Ezilme. Şu adam açıkta, onu vursana aynen.
Araba var benim de arkamda.
Abi çok kötü kaldım lan. Beni koru.
Arkamda da vardı ki ya. Onunla uğraş.
İğrenç bir bug var ya. İğrenç ormanın yanında değil miydim?
Zaten ilk şeyden gelince gösteriyor nerede öldüğünü belli bir süre. Aha.
Aynen.
Ali kesinlikle bu barrel abim ha. Söyleyeyim.
Deneyelim deneyelim.
Çok hızlı sıkıyor ya.
Bakalım bir.
Çok hızlı. Zaten hayvan... Aha, bir tane arkadaşı geliyor.
Ne dermiş ki?
I can drive.
Aha.
Çok daha süreyim. Oha bu sende git bunu. Ben arkadaki ikiliye doğru gidiyorum.
Ödüm koptu ya.
Da, yok mu bir marketin?
Marketim var. Geriye... Allah. Geriye gitmem lazım. Ha, gördüm adamları.
İkilerdi. Sanırım ikilerdi onlar.
Self basıyordu, öldürdü.
Baksana oraya bir, oradadır hala bak. Diğeri de var. Milsim var bir tane. O tam bot.
Adam burada kempliyor biliyor musun? <laughs>
Ciddi misin ya?
Evet, orada kempliyor adam. Öyle bekliyor.
Nerede abim? Markla bana onu. Ben şu
Şurada taşta, şunda.
arkamdakini saldım yalnız ona göre.
İndim ben.
Tamam geliyorum. Nerede bir daha markla?
Görürsem marklayacağım. Şu taştaydı en son. En büyük taşta. Orada yatıyordu.
Yemedi.
Acaba afıktı da oyundan mı düştü? Çünkü tam böyle böyle duruyordu adam. Sabit duruyordu.
Zehir geliyor kaç. Oha paraya bak. 5K para çıktı.
Kaçmış olamaz. Gidemez yani. Yakındı.
Markette adam. Aa, arabayla geliyor. Kırık. Armor kırık. Disable. Disable. Vur onu vur vur vur. Helal.
Öldü öldü öldü.
Zehir geliyor abi, hızlı ol.
Ben okeyim de bu adam oyundan düştü ha bu arada kesin. Sabit duruyordu zaten.
Çıkmıştır belki ya.
Böyle aha bu.
Aha burada burada.
İkiler.
Gördüm.
Helal. Ben nokum ama. Ya maskem var, yok yok.
Çok paraları var. Çok.
Arabaya sıkan var. Arabaya kim sıktı?
Adam geldi. Arabayı disable. Kırık. Oğlum adam şu açıkta lan. Şunu vuralım.
Yukarıda iki kişi var.
Öldü.
Enemy UAV overhead.
Kırık.
Çok vurdum lan.
Kırık kırık. Down. Down. Oynayalım gel. Down adam. Şurada down adam. Ben bir tık geride ineceğim ona göre. Şurada falan ineceğim.
Enemy UAV overhead. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Adamlar arkaya çıkmış abi, iyice arkaya.
Gördüm. Down bir, diğeri de orada. Çok iyisin. Oğlum onu ben sen sandım lan.
Adamı kovaladım ya.
<laughs> Onu ben sen sandım biliyor musun?
Adamı şunun üstüne çıktım da kovaladım biliyor musun? Ben de Ghost. Siyah bir Ghostladım.
Sen zannettim onu, vurmadım özellikle. Şunda cluster var.
Gözüken var. Markladım iki kişi.
Bekle, cluster atacağım.
Araba araba araba. Al üstüne ya.
Nerede?
Çok uzak abi.
UAV var.
200 metre falan.
Rastgele atlıyorum ya.
Gidiyor. Şurada adamlar.
Bende neden bir armor var oğlum?
Çocuktan alsana geçerken.
Cluster attım ha oraya. Arabaya sürme çok.
UAV bassana sen. Bas bir. Ya arabaya binmişler ya.
Oo arka 2. Arka 2.
Sen insene arkaya. Tamam araba sen de gittim ben.
Açıkta ölme de dikkat et. Para yok.
Friendly UAV overhead.
Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply.
Kamyonu öleceğim biliyorsun değil mi?
Enemy dropping into the AO.
Şaka yaptım.
Çok iyisin.
Gerizekalı kusursun sen. Bu arabayı görürsen sıksana.
Neden? Neden hiç kimse... Ha gel, evet görüyorum. Bekle.
Destroyer vehicle. Ha o değilmiş pardon. Aa damladım birini ondan. Gidersen alırsın.
Çekiverdim.
Yeti derman.
Bir adam çok iyisin lan.
Tim var.
Helal lan.
Boy şerif.
Talatsuri mi? UAV attım.
At at.
Friendly UAV overhead.
Bende adam var.
Koştum sana. Aa iki kişi var benim önümde de. Ben bunlara gidiyorum.
Bu adam paraşüt mü?
Fighting's over. Now it's a ghost town. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Adam paraşüt ama.
Got a loadout drop inbound.
150 metre sana geliyorum. Var mı adam?
Var. İki kişi üst katta.
Çıkman lazım. Çok iyi. Çok iyisin lan. Helal.
Ya ben birini damladım bunların az önce. Ötekini de kırdım. O düşürdü. Bitirmedi Allah'tan.
Adam direkt çok ayıkmış ha. Arabaya geldi direkt.
Hı hı.
Gelmese ağzına sıçıyordum da.
Arka adam indi. Oha bir sürü adam var havada. Dur dur. Down bir.
Koşuyorum ya. Şurada adam indi gördüm. Oha o ne? Daha var.
Bir tane daha var evet. Beyaz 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 beyaz. Ah be.
Hiç vuramadım.
Önümüze bir yer indi adam ya. Yakın indi buraya.
Evet burada adam burada. Loot'una indi. Benim öldürdüğüm adam. Şurada. Market önü ev.
Okey.
Evet 30 metre.
Evin içinde mi?
Hı hı.
Üst kat değil mi?
Beyaz.
Attım.
Evet.
Stun attım. Ye de oyna.
Direkt öldü. Bugün çocuklardan biri ya.
Seçil aldım.
Şurada bir katliam <laughs> yarattım var ya görmen lazım. Çok bozuk şu Diamatti ya.
Aynen. Çok fazla bozuk.
30 mermisi çok. Ya 60 mermi. Çoğu silahtan güçlü oluyor bazen.
Hı hı.
Adamlar geliyor.
Vuralım abi.
Kırık. Down.
Beyaz. Kırık.
Çektim birini.
Da öldü.
10 enemies remain.
Oyun şöyle hep farmda bitse ya.
Solu çekleyelim.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
<clears throat> Çok açıkta bitecek ha oyun.
Kırık. Down. Çekemedim amına koyayım.
Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead.
Daha 10 kişi yaşıyor ha. 8 kişi var.
Hı hı.
Orada 2 var büyük ihtimal. Zehir geliyor. Çıkacaklar.
AR mermisi bir tık sık. Aa çıktı bak.
Knock.
Kırık o. Bir tane daha var.
Knock knock.
Bir tane daha çıktı. A'dan sanırım. Bu.
Gördüm çıktı. Başka biri sıktı ha bana. Sniper sıktı bir tane. Oradan bir yerden.
Evet o evden sıkıyorlar. Air strike yedik durma işte.
Biz mi yedik?
Evet. Önüm açıkta bir grup var ha şu an.
Aa evet evet. Şu an
Onları sıkıyorlar. Ama göremiyorum adamları.
şuradan bir yerden sıkıyorlar.
Aa şu. Bir dakika.
Denemeyelim. Deniyoruz mu?
Deneme deneme okey.
Aa şu şu şu.
Evdekiler evde aynen o.
Down.
Only 5 remain. Finish the job.
One more da onlar ikiydi. Arabada.
Closing. Get to the new safe zone.
Knock.
Çektim.
Çektim.
Ali son 2. Ve ikisi de tek abim.
Silahlı
Hayırlı uğurlu olsun.
Oo. Önümüz taşta kesin biliyoruz şu.
Ha, fightlıyorlar. Gel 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 gel. Önümüzde fightlıyorlar. Duyuyorum seslerini.
Dur dur şu adamı öldürek bari.
Beni korusan uzaktan.
Önünde adam ha. Önünde önünde. Sol önünde. Biraz daha solda abi.
Öldü. Öldü adam. Aha. Önümdeki öldü. Soldaki şu var. Bekle bekle bitirme.
They picked the wrong fight. Well done.
Finish çıkartacak bunu.
Bunu bir dakika incelemem lazım.
24 20.
44.
İyi güzel oyun. Eline sağlık.
Mesela güzel.